Şanlıurfa Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Mehmet Süzen, son yıllarda Harran Ovası'nda yüz on bin dekar alanın betonlaştığını söyledi. Denetimlerin yetersizliği, kaçak yapıların artması tarım arazilerinin betonlaşmasına neden oluyor. Türkiye'nin ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin en verimli topraklarına sahip Şanlıurfa'da da tarım arazileri son yıllarda betonlaşmanın kurbanı oldu. Hemen her tarım destekli programda tarım arazilerinin önemine vurgu yapılsa da bazı bölgelerde tarım arazilerine yapılar yapılmaya devam ediliyor. Şanlıurfa Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Mehmet Süzen, özellikle son yıllarda Harran Ovası'nda on bin dekar alanın betonlaştığını söyledi. Başkan Süzen, betonlaşmanın en büyük etkenin kaçak yapılar ve yetersiz denetimlerden kaynaklı olduğunu belirtti.
Yaklaşık yüzde dördü beşi betonlaşmış durumda. Tek tek dağlarından gece kuş bakışı bir Harran Ovası'na baktığınızda yani ışıkların ardı var, arkası yok. Işıl ışıl. Tam bir şehir. Herhalde ilerleyen zamanlarda Harran Ovası değil Harran Büyükşehir diyeceğiz. Bu denli bir yapılaşma söz konusu. Tabii hep Harran Ovası'ndan bahsediyoruz. Diğer ilçelerimizde de durum aynı. Tarım arazilerimiz maalesef ciddi bir şekilde betonlaşıyor. Bununla ilgili ciddi bir denetleme mekanizmasının kurulması lazım ve bu yapıların ciddi anlamda denetlenmesi gerekiyor. Bu noktada tarımsal sit alanlarının ilan edilmesi gerekiyor. Bu konuyla ilgili Toprak Koruma Kurulumuz var. Biz de Ziraat Mühendisleri Odası olarak bu kurulun üyesiyiz. Çoğu zaman Vali Bey'in başkanlığında bu kurul toplanıyor. Burada kolay kolay tarım arazilerinin betonlaşmasına izin verilmiyor. İstisnai durumlar dışında tarım arazilerinin betonlaşmasına izin verilmiyor. Ancak maalesef vatandaşlarımız kaçak yapılara bu sefer yöneliyor. Bugün Akçakale yolu üzerinde sağlı sollu çırçır fabrikaları, mısır kurutma tesisleri var. Bunların çoğu birinci sınıf tarım arazisine kurulduğu gibi çoğu kaçak. Belediye maalesef e, bu yapılara şimdiye kadar e, göz yummuş durumda. E, bunların da ciddi anlamda denetlenmesi gerekiyor. beş bin dört yüz üç sayılı Toprak Koruma Kanunumuz var. Bu seksen bir ilin sekseninde uygulandı, Şanlıurfa'mızda uygulanmadı. Neden diyecekseniz, burada üç bin seksen üç sayılı Reform Kanunu var. Bu iki kanun birbiriyle çakışıyor. E, dolayısıyla bunda da e, bir hukuk boşluğu var. Burada da ciddi düzenlemelerin yapılması lazım. Yani iki bin elli yılında dünya nüfusunun dokuz milyar olacağı söyleniyor. Böyle bir istatistik var. Ancak şu anda e, buna paralel olarak e, tarım arazilerimiz azalıyor. Ve gıdaya ihtiyaç iki bin elli yılında yüzde yetmiş oranında artacak. Siz bu insanları nasıl besleyeceksiniz? Dolayısıyla bu noktada dediğim gibi e, tarımsal sit alanlarının ilan edilerek ciddi bir denetleme.